Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bebeklerimi yıkayacağım. Niloya güzel güzel bir şey olacak herhalde, değil mi?
Evet. Ben de sizi izleyeceğim Semira.
Evet. Çok mutluyum bebeklerimi yıkayacağım için. Önce suyun ılıklığına bak. Ilık. Önce
Sonra banyo köpüğü dökmemiz gerekiyor.
Niloya, önce kız bebekten mi başlayalım, erkek mi?
Önce suyumuzu köpürtelim.
Tamam.
Banyo köpüğü döküyoruz bolca.
Yeter mi Niloya'cığım?
Yeter.
Şimdi köpürteyim mi?
Köpürt.
Niloya köpürtleniyor. Ama çok yetmedi şuraları falan. Niloya dökeyim mi oraları?
Dökebilirsin.
Açamıyorum, tırnaklarım yok ki. Yeter herhalde. Daha ne kadar köpürteyim Niloya?
Yeterli.
Tamam. Şimdi hangisini? Hangi bebekten?
Şimdi bebeklerimizi içine koyuyorsun.
Koyalım. Koyalım bakalım. Mini şöyle. Niloya hadi. Köpürtelim onları, yıkayalım. Çok ıslanmış.
Ellerini yıka. Başını ovuştur, saçlarını yıka.
Ay uyusu da.
Yıka. Şimdi size Niloya'nın sürprizi var.
Ne? <coughs> Nasıl bir Niloya?
Toplarımız var. Toplarımızla oyun oynayacak bebişler. Bebiş kardeşler toplarla oyun oynayacaklar.
Birazcık daha döksene Niloya. Bebişler çok beğendi bu sürprizi. Baksana. <laughs> Birazcık burada da su var. Ay.
Niloya bu kadar yeter. Çok değil. Çok oldu. De bebekler de on da dur kaç tane koymuşsun? Arkadaşlar beraber sayalım mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi. yirmi tane varmış Niloya burada, değil mi?
Evet. yirmi tane renkli renkli toplar. Bebeklerimizi oynatabilirsin.
Alın oynayın çocuklar.
Hem yıkanmış olurlar hem de eğlenmiş olurlar.
Durun birazcık su dökeyim size. Yüzünüz hep köpük olmuş, ağlıyorlar. Ondan sonra da ağlıyorsunuz.
Sizi izlemek çok eğlenceli Semira.
Hı hı. Ben de eğleniyorum.
Eminim bebekleri banyo yaptırmak da çok eğlencelidir.
Evet, eğlenceli Niloya. Dediğin gibi çok güzel. Ama bebekleri de birazcık, ama birazcık da yorgulu, yoruluyorum. Yani.
Ay şunların suratına bak. <laughs>
Niloya'dır şimdi ben onları temizleyeceğim. <laughs> Niloya çok güzel oluyor bunu. Çok temiz olacaklar. Tertemiz olacak benim minnoşlarım. Ama benim de kolum kirleniyor. Birazcık temizleyeyim.
Banyo yapmaları bittiyse havlularıyla kurulayabilirsin.
Niloya, bebekler hiç emzik takar mı?
Takar. Neden takmasın?
Yani büyükler neden takmıyor o zaman? İyi bir şeymiş. Ha?
Emzik bebekler için yapılmış bir şey. Büyükler için değil. Büyüklere emzik taksaydık, büyükler emzik emseydi sence hoş olur muydu Semira?
Yani hiç olmazdı.
Bence hiç olmaz Niloya.
Bence de hiç olmazdı.
Bunu, bu temizleniyor yavaş. Bunu ben kucağıma alayım. Kafasını yıkayayım önce bebeğin.
Sonra da kurulansınlar havlusuyla.
Hı hı. Senin banyon bitiyor Tontişçi.
Tamtışın kurulanmasını yapabilirsin Semira.
Tontiş değil. Onun ismi, onun ismine ne koydum biliyor musun Niloya?
Ne koydun?
Tontiş.
Tontiş.
Hı hı. İsmi Tontiş onun.
Tontişi kurulayabilirsin artık.
Kurulayacağım. Ama önce kendi ellerimi yıkayayım. Şöyle köpüksüz yer açıp yıkadım. Oraya bir de Tontiş'in kafasına şey dökeyim. Tontiş'in altında yıkadık mı? Niloya. Neden? Neden bez takıyor bebekler?
Bebekler tuvalet ihtiyaçlarını kendileri karşılayamadığı için altlarına yapıyorlar. O yüzden bez takmak zorundayız.
Bazı bazı engelli insanlar da mı öyle yapıyor?
Havlusunu sarabilirsin. Evet.
Hangisi Niloya? Hangisini kullanalım Niloya? Beyaz mı? Beyazı mı?
Her ikisini de kullanabilirsin.
Hangi rengi daha çok seviyorsun?
Mavi beyaz.
Ve ben de pembeyle mavi. Ama birazcık da su kalmış ellerinde falan. Onları da alalım.
Kalsın, onu havluyla kuruluyorsun Semira.
Evet, doğru. Niloya çok güzel.
Çabuk ama hızlı olman gerekiyor. Üşüteceksin bebeği. Havlusuna sar, sar, sonra beklesin orada. Üşümeden. Hemen sonra sıradaki diğer bebişimizi havlusuna sararsın.
Bir altını temizleyeyim. Şiş babanı. Tatlışın. Yıkandın sen. Şimdi sıra kardeşinin yıkanmasında. Kardeşini yıkayacağız. Sen de o zamana kadar burada bekleyeceksin Tontiş. Tamam mı Tontiş? Şimdi seni havluma saralım. Ondan sonra da sen burada rahat rahat uyu.
Niloya bunun da köpüklerini alayım. Tek ama önce ellerini yıkayayım. Böylelikle bunun ismine ne koydum söyleyeyim mi Niloya?
Söyle.
Bunun ismine de Ahmet koydum.
Neden Ahmet?
Çünkü çünkü gözleri Ahmet'e benziyor.
Hmm, olabilir.
Baksana maviş maviş.
Evet, şimdi onu da havlusuna sarabilirsin.
Altında temizleyen Niloya birazcık dur, sabırlı ol.
Üşüyecek ama hasta olur.
Suyun üstünde üşümez ki.
Kardeşini de koyarsın. Tontişi de yanına koyarsın.
Hı hı. Tontiş de ağlamasın kardeş.
İne, ine, ine. Tontiş ağlıyor galiba Semira. Bir kardeşini istiyor.
Tontiş.
İne, ine, ine.
Ağlama.
Bak sustu, kardeşini istiyormuş.
Evet. Doğru söylüyorsun Niloya, sus da. Kardeşini istiyormuş. Tontiş'in ayağını da koyayım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Nilo'yu saymıyoruz ama bu bebekçiklere banyo yaptırdık. Ee, like, kanalımıza like atmayı unutmayın. Bay bay.